Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili mini mini birler, çalışkan yediler. Ne yapıyoruz? Bugün rasyonel sayılarda ikinci dersteyiz artık. Rasyonel sayıları sıralayacağız. Devirli ondalık sayıları anlatacağım. Bak devirli ondalık sayılar aşırı önemli. O kadar söyleyeyim sana. Dolayısıyla bir formülü var. Onu da unutmaman gerekiyor maalesef. Dolayısıyla o formülle ilgili birkaç da örneğimizi vereceğiz. Ardından sıralamayı da anlatacağım. Bomba gibi bir ders yine bizi bekliyor. Bu arada sevgili yedinci sınıflar, sizlere sesleniyorum efendim. Lütfen eğer buradaysanız, videoyu izliyorsanız burada olduğunuzu belirtin. Burada olan ses versin yani. Ne yapabilirsiniz? Yani e, yorum atabilirsiniz. Yorum atmak istemiyorsanız videoyu beğenerek ben buradayım diyebilirsiniz. Ama sadece yorumlarda hocam ben de yedinci sınıfım diyerek yedinci sınıf tayfayı şöyle bir kanalda görmek istiyorum, tamam mı? Lütfen burası işte L G S kanalı, burası lise kanalı gibi düşünmeyin. Burası matematik kanalı. Sizin de yeriniz oldukça önemli. Dolayısıyla böyle çekinen arkadaşların olduğunu duyuyorum. Bu yüzden de bu uyarıyı yapmak istiyorum. Eğer abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz. E, ücretsiz bir şekilde biliyorsunuz ve gelecek tüm derslerden de anında haberdar olmuş olursun. Her hafta yedinci sınıflara mutlaka video atıyoruz. Ders anlatımı, soru çözümü, yeni nesil sorularımız oluyor. Yani sizi ufaktan bir L G S'ye hazırlıyoruz. Onu da söylemiş olalım. E, düz anlatıp geçmiyoruz biliyorsunuz. Bizde her zaman bir yeni nesilimsi sorular da olur. Yeni nesile hazırlık soruları da olur. Ayrıca orta zor çok zor yapıyoruz yedinci sınıflar için. Dolayısıyla e, bu videolara katkınız, devamının gelmesi için desteğiniz oldukça önemli. Yapmanız gereken tek şey yorum atmak ya da videoyu beğenmek. Tamam. İkisini de yapabilirsiniz bu arada. Dedim ve dersime başladım. Şimdi öncelikle sana ne anlatacağım? Dediğim gibi devirli ondalık sayı anlatacağım. Şimdi bu devirli ondalık sayı nedir? Hemen bir onu bir hatırlatalım. Neydi? Mesela iki virgül üç oluyor, üç oluyor, üç oluyor, üç oluyor. Ulan bu sonsuza kadar üç, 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 üç diye gidiyor. Sıkılıyoruz biliyorsun. Matematikçi tembel adamdır. Dolayısıyla bunu böyle uzun uzun yazmaz. Bunu düşünmüşler lan biz bunu kestirmeli yazmak zorundayız. Biz tembel adamlarız deyip oturmuşlar bir gün konsey yapıp demişler ki biz bunu şöyle iki yazıp üç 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 devam ediyor ya. üçün tepesine bir şapka koyalım. O şapka bize o sayının devam ettiğini söyler zaten demişler, tamam mı? Mevzu bu. Devirli ondalık sayı dediğimiz şu. Ya bu yani hani bölme yaptığında sürekli bir tekrar ediyor ya. E bunun içinde üç kere var. Devam. Bunun içinde yine üç kere var. E bir sıfır ekle bir virgül. Bunun içinde yine üç kere. üç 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 devam ediyor. İşte devirli ondalık sayı oradan geliyor dedim ve hemen formüle geçiyorum. Şimdi tabii devirli ondalık sayıları yazdık ama sevmiyoruz. Öyle kalması da hoşumuza gitmiyor bir yandan. Çünkü biz on, ondalık sayı yani e, biliyorsun daha çok rasyonel sayı severiz. Dolayısıyla da hemen devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirmek isteriz. Bunu da yapmanın formülü şu. Önce sayının tamamını yazıyoruz. Eksi devretmeyen kısmı çıkartıyoruz yani. Devreden kadar dokuz ve devretmeyen kadar sıfır da paydaya yazıyoruz. Bu formül böyle söylenince biraz havada kalır. Dolayısıyla partikül matematikteysen ne yapılır burada? Örnek verilir. Örnek üstünden anlatılır. Hemen sana onu anlatıyorum. Şimdi bak.
Sayının tamamı demiş değil mi? Sayının tamamını yaz. Ne görüyorsan. Ne görüyorum? bir, iki, üç. Hemen bir, iki ve üçümü yazıyorum. Eksi. Eksi bak formülde görüyorsun. Çıkarma işlemi yani. Devretmeyen kısmı diyor. Üstünde şapka olmayanlar devretmeyen demektir bizim için. E bakıyorum kimlerde şapka yok? bir ve ikide yani on iki. Çat. on ikiyi de yazdım. Çektim çizgimi. Kesir çizgisini çektim. Yani rasyonel sayının şu an paydasına geçtim. Devreden kadar dokuz. Hoppa. Devreden kadar dokuz demek ne demek? Çok basit. Kimin üstünde şapka var? Kaç tane rakamın üstünde şapka var? E, bir tane. O zaman bir tane dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Ama bak burası çok önemli. Burası çok önemli derler ya. Burası çok önemli <laughs> gerçekten de. Burası neden çok önemli? Çünkü burası virgülden sonra bakacağın yer. Tamam mı? Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar, şapkasız kadar sıfır. Bakıyorum bunun üstünde şapka yok. O zaman onun kadar, yani bir tanecik daha sıfır. Bak bir tane şapkalıydı, bir tane dokuz, bir tane de şapkasız için sıfır ekledim. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Şimdi bundan sonrasını yaparsın sen artık ya. Nedir? Şu hop komple gitti. Şunu bir düzgün çizelim ya. Biraz kocaman olmuş. Ee, yüz yirmi üçten on iki çıkartacağız. Ne çıkacak? yüz, şurada hemen çıkartabilirsiniz bu arada. Hiç kendinizi kasmayın. yüz on bir çıkacak değil mi? Yanlış yapmış olmayalım. Evet, yüz on bir tepesi, doksanda aşağısı. Keyfin isterse, canın isterse, o an ruh halin nasıl bilemeyiz tabii ama eğer iyi bir ruh halindeysen sadeleştirme yapabilirsin. Mesela bunlar sanırım üçe bölünür. Mesela yüz on biri çat diye üçe bölelim mi? üç kere üç dokuz, çıkarttım yirmi bir, çat yedi. üçe böldüğümde üst taraf otuz yediymiş. Alt tarafta üçe böldüğümde otuz çıkıyor. Yani otuz yedi bölü otuz ellerimizden öper dedik ve ikinci örneğe geçtik. Şimdi ikinci örnekte yine benzer devreden sayılarımız var. Üstünde şapkalı sayılarımız devreden demek. Devirli ondalık demek. Hemen sayının aynısını yazıyorum. Hiçbir şeye bakmıyorum. üç yüz beşi yapıştırdım. Eksi devretmeyen. Ulan bir tane devretmeyen bir üç var. Onu da bir çıkarttırıverelim ya. Aradan çıksın, kaybolsun. Sonra virgülden sonra devreden kadar dokuz demiş. Devreden kadar. Şapkalı kadar yani. E, iki tane şapkalı var. Dolayısıyla iki tane dokuzumu çaktım buraya. Devretmeyen kadar sıfır diyor da hani biliyorsun virgülden sonra bakıyorduk devretmeyene. Yok. Olmayabilir canım. Her zaman senin istediğin mi olacak? Olmayabilir. Dolayısıyla o zaman sıfır da yok efendim. Madem devretmeyen yok, o zaman sıfır da yok dedim ve devam ettim. üç yüz beşten üçü çıkarttın. üç yüz ikiyi buraya yapıştırdın. Paydasına da doksan dokuz yaptın ve sevimsiz bir sayı çıktı. üç yüz iki bölü doksan dokuz pek de sadeleştiresimiz gelmiyor. Dolayısıyla bunu burada bırakabilirsiniz. Mevzu budur gençler. Tamam mı? Devirli, devirli ondalık sayı budur. Bununla ilgili toplama sorar, çıkarma sorar, devirli ondalık sayı, rasyonel sayı yap der vesaire vesaire. Bu formül üstünden yapacaksınız. Bu formül Ne yapılacak? Yaz ya da bunun çıktısını al. Biliyorsun P D F'lerini yayınlıyoruz. Videonun açıklama kısmında P D F'sini çıktısını alabilirsin. Duvarına böyle zırrank diye yapıştır. Tamam mı? Oraya çivile, bir daha çıkmasın. Çok önemli bir formül dedim ve sıralamaya başladım. Şimdi gel hadi sıralayalım. Mes-, mesela tam sayıları sıralarken ne yapıyorsun? Aa hocam bu küçüktür, şu küçüktür, bu küçüktür, o ondan daha küçüktür falan diyorsun ya. Burada rasyonel sayıları niye sıralamayalım ki dedik ve size sıralamayı hazırladık. Tamam mı? Rasyonel sayılar nasıl sıralarız ona bakacağım. Fakat buna bakarken şimdi bir tane çok, e, kullandığımız bir yöntem var. Hatta hemen onu söyleyeyim. Rasyonel sayılar sıralanırken efendim hiç, e, gerek yok başka şeylere deyip, e, paydaları eşitleyip gidebilirsin. Paydası eşitse paya bakarız. Payı küçük olan küçüktür der geçeriz. Aslında en çok bu kullanılır. Zaten eşitleme yöntemi kullanılır diye genel olarak söyledi. Yani genelde bu kullanılır. Bunu bir kere cebe at. Fakat bazen ya dedim ya sana az önce, matematikçi tembel adamdır ya. Tembel olduğumuz için kestirmeye bakıyoruz. Kısa yol, çakallık. Nerede varsa onun üstüne hemen zıplıyoruz. Mesela birincisi payda eşitse zaten bunu az önce söyledik. Hadi bu kolay iş. E, payda eşitse paylara bakarım. E, üç küçüktür yediden derim. Bitti gitti. Araya küçüktür koyarım yani. Tamam mı? Dolayısıyla payda eşitse paya bakarız. Fakat pay eşitse durum tam tersidir. Bu sefer hani bak gördüğün gibi paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Burada da ters düşünüyorsun. Çünkü yedi bölü üç, yedi bölü beş. Bu üç daha küçük. Ama paydada olduğu için, alt tarafta olduğu için yani yediyi üçe bölüyorsun, öyle düşün. Bir tarafta da yediyi beşe bölüyorsun. Çat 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 çat. Küçücük küçücük parçalar kalıyor yani, tamam mı? Dolayısıyla onun büyük olma ihtimali yok. yedi bölü üç daha büyüktür. yediyi çünkü çat çat üçe böldüm, bitti. Daha büyük olur değil mi parçalarımız? Oradan aklına getir. Üçüncü çakallığımız. Üçüncü çakallık şu yarıma bak diyor. Yarım, hani yanıma bak anlamında değil. Yarıma bak. Yarım mı? Yani yarıma yakınlığına bak. Hemen bakalım. Şimdi bak. yetmişin bana yarısını hemen aklından söyleyeceksin, otuz beş. E tepeye bakıyorum otuz yedi. Lan diyorum bu yarımdan büyük. Çünkü tepesinde, tepesinde otuz yedi değil de otuz beş olsa yarım olacak. Ama otuz yedi var. Demek ki bu yarımdan büyük. Bakıyorum diğerine altmış. Bak görüyor musun? Paydası altmış. Tepesi otuz olsa yarım olacak. Ama otuzdan küçük. Demek ki yarımdan da küçük. O zaman ben bu işi çözdüm. Büyüktür diyeceğim. otuz yedi bölü yetmiş yarımdan daha büyük. Yani bir pastayı düşün. Yarısından fazlası. E diğerinde de aynı pasta. Bu sefer altmışa bölüp yirmi dokuzunu almışız ama sonuçta yarımdan daha az. Dolayısıyla e, yarımdan büyük olan büyüktür diğerine göre. Tamam. Diğerinde ise tama bak diyeceğim. Şimdi tama bak derken neyi kastediyoruz? İçindeki kaç tane tam var ona bak. Şimdi on üçü ona bölsem bunu aklından bulabilirsin. Hani bunlar bak her zaman işlemez.
Rast gelirse, denk gelirse sana böyle sayılar ki genelde gelir. Hemen bak üstüne atla dedim ya, çakallık, Ali Cengiz oyunu gördün mü yapışacaksın üstüne ki kısa yollar zaman kazandırır biliyorsun. Burada çıksa çıksa bir tane tam çıkar. Ama yirmi ikiyi yediye bölsem üç tane tam değil mi? üç kere yedi yirmi bir bir kere zaten. Buradan üç tane tam çıkıyor. Oğlum o kadar üç tane tam var, diğerinde bir tane var. O zaman bir tane olan küçüktür. Yok payda eşitleyeyim, yok pay eşitleyeyim, yarıma bakayım bilmem ne, yok içinden tama bakarım önce dedim ve o yüzden küçüktürü yapıştırdım. Tamam. Geliyorum şimdi alt tarafa. Yalnız bunu söyleyeyim tabii, hani biz genelde ne yapacağız? Rasyonel sayı sıralarken payda eşitleme yöntemini en çok tercih edeceğiz. Hani onu da söyleyeyim, en çok da bu kullanılır. Hani o da aklımızda kalsın. Bunlar da tabii ki de yeri geldiğinde patladanak şov yapmak amaçlı kullanabileceğimiz yöntemler. Peki rasyonel sayıları hadi gel sıralayalım. Hadi gel sıralayalım. Şimdi eksi dört bölü sekiz, eksi on bölü... Aa, hepsi negatif, gördün mü? Bu yüzden işte sana yukarıda not yazmışız. Negatiflerin kafanı karıştırdığını biliyorum. Sene başından beri bir eksiği öğrendiniz, bir nevriniz döndü. Herkes birbirine bakıyor. Oğlum eksi ne demek, negatif ne demek, ne oluyor burada? Biz nasıl bir matematik görüyoruz diye, biz nereye düştük diye birbirinize bakıyorsunuz. Oysa ki negatif sayıları aslında çok basit bir taktikle çözebilirsin. Hepsini çözebilirsin. Nedir biliyor musun? Bak, negatif sayıları sıralarken ya da ne halt yiyorsan ye, hiç fark etmez. Pozitif gibi düşün ya. Bildiğin gibi düşün. Pozitif gibi düşün. Sonra sembolün yönünü değiştirirsin. Bak uyanıklığı <laughs> görüyor musun? Pozitif gibi yap işlemini, en son döndürürsün dedik, tamam mı? Abi yudum için boğazım kurudu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi o zaman hocam burada ne yapacağız? Bakıyorum dört bölü sekiz var, on bölü on iki, bir bölü yirmi. Hepsi de negatif. Şimdi hepsi negatifse işin kolay. Ben negatif düşünmem ya. Ben pozitif düşünürüm hacı deyip <laughs> hemen de o şekilde düşünmeye başlıyorsun ve ilk iş sadeleştirme varsa sadeleştiriyorsun. Bak dört bölü sekiz yemezler. Orada bir bölü iki yazıyor efendim. İkisini de dörde bölebilirsin. İkinciye bakıyorum on ve on iki demiş. İkisi de ikiye bölünür. Buradan beş gelir. Şöyle siyahla yazalım. beş gelir, buradan altı gelir. beş bölü altı temiz temiz. Daha sonra ben onları şuraya bir yazayım. Şöyle bir gözümün önünde olsunlar. Eksi beş bölü altı ve eksi bir bölü yirmi. Şimdicik. Nereden gidelim? Ee, istersen yarıma bakabilirsin. Yarımdan büyükler mi küçükler mi? Hatta gel direkt ben seni oradan götüreyim. Bak işte payda eşitlemeyeceğim. Şimdi burada payda eşitleyerek yapabilir miydim? Yapardım. Çok basit ama yarıma bakacağım. Çünkü keşfettim. Burada bir yarım gördüm. Bak bu arkadaş tam olarak yarım değil mi ya? bir bölü iki yarım. Hatta bunu sadeleştirmeden bile söyleyebilirdiniz. Çünkü siz bir partikül tayfasınız. Partikül öğrenci bunları çok iyi bilir. bir bölü ikinin yarım olduğunu çat diye söyledik. Peki beş bölü altı nedir? Şimdi beş bölü altı biliyorsun altının yarısı üç. Ama üçten büyük bir şey var yukarıda. Tamam, bu yarımdan çok bariz bir şekilde büyük. Yarımdan daha büyük. Ama diğerine bakıyorum bir bölü yirmi. yirminin yarısı on zaten. on, onu bire geç. bir demiş ya adam. Yarımın Dibinde, hani yerin dibine girmiş bir <laughs> rasyonel sayı bu. O az kalmış yerin dibine. Yarımdan oldukça küçük. O zaman şimdi bak ben pozitif gibi düşünüyorum. En büyüğü yazacağım. Yarımdan büyük olan en büyüktür benim için. beş bölü altı. Sonra kim gelir? Yarım var burada. Direkt tık diye yarım yani. Hani yarıma yakın falan değil. Direkt yarım. Dolayısıyla onu yazarım. bir bölü iki. Biraz açayım arayı ya. Birazdan buralar karışacak çünkü. <laughs> bir bölü ikiyi de şöyle çakayım. Sonra da yarımdan en düşük olan benim için en küçüktür. bir bölü yirmi. Şimdi normalde sen bunlara ne derdin? Hani eksi tabii bunların hepsi. Niye işareti koymadığımı niye hatırlatmıyorsunuz? Hepsi eksili ve derdin ki ya bu en büyüğü derdin değil mi? beş bölü altı. Buraya çat en büyük bu derdin hocam. Çünkü yarımdan büyük derdin. Çok harika, çok güzel. Ama ne dedik sana? Melih Hoca sana az önce ne anlattı? Yönünü değiştir dedi. Onu unutma dedi. Dolayısıyla bunların arasına ne koyuyorsun? Küçüktür koyuyorsun. Mevzu bu kadar basit. Hiç negatifle uğraştın mı? Hayır. Çat diye yapıştırdım. Pozitif gibi düşündüm. Normal insan gibi yaptık soruyu. Sonra yön değiştirdik. Bu kadar da basit. Tamam. Negatif negatif diye ağlayıp durmaya gerek yok. Peki yukarıdaki küçükten büyüğe sıralanmış rasyonel sayılar yukarıda verilmiş. Buna göre x yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı diyor. Hoppala. bir bölü iki küçük x bölü sekiz küçük üç bölü dört. Bir kere bir sıralama sorusunda özellikle de bir şeyi bilmiyorsan orada yapacağın ilk şey paydaların hepsi eşit olacak. Ben böyle sıralama yapmam efendi. Hemen onların <laughs> paydasını eşitle de gel karşıma deyip bunu dört ile bunu iki ile çarpıyorsun ki hepsi şu kocamanda birleşsin. Yani sekizde birleşsin. Hadi gel yazalım. bir bölü iki dört ile şişmanlatırsak biliyorsun ikisiyle de çarpıyorduk. Dolayısıyla bu arkadaş dört bölü sekiz oluyor. Diğerine bakıyorum x bölü sekiz. Ya öyle kalsın, onunla bir numara yok ki. O zaten aynen kalacak. Küçüktür. Diğer arkadaşı da iki ile şişmanlatıyoruz. altı bölü sekiz oluyor. Şimdiki bakıyorum. dört bölü sekiz, x bölü sekiz ve altı bölü sekiz. X yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı demiş de zaten ben bu x yerine ne yazabilirim? dört ile altı arasında tek bir sayım var. O da nedir? beştir. Dolayısıyla buraya başka bir şey yazabilir miyiz şu an? Hayır. O zaman doğal sayıların toplamına ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. Bazen şöyle denk gelebilir. Hani bunda denk gelmemiş ama mesela dört bölü sekiz, e, burası x bölü sekiz ve atıyorum soruda şurada yedi bölü sekiz olsaydı. O zaman bu x yerine hangi doğal sayılar gelirdi? Hem beş gelirdi hem de altı gelirdi. Tamam. Dolayısıyla beş ve altıyı toplardık. Eğer yedi bölü sekiz olsa daha güzel olurmuş. Ama neyse ekstradan onu da söylemiş oldum. Ama bu soru için sadece beş dedim ve de ne yaptım? Geçtim. Son soru. Yukarıda verilen rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi bakıyorum bir kere küçükten demiş ya. Tamam. Hemen gözüm bir negatif arıyor. Neden? E çünkü negatifler her zaman en küçükleridir. Hele ki işin içinde pozitif varsa. Bu arkadaşı ben incelemem. Çünkü negatif olan tek rasyonel sayı o. O zaman başa geçmeye mahkum. En küçük olmaya mahkum. Bak negatif şöyle düşün. Eksi bir milyon mu daha küçüktür? bir mi daha küçüktür?
Eksi bir milyon daha küçüktür. Tamam, çünkü negatifi var bir kere. Hani yerin dibine inmiş gibi düşün. Sen birinci kattasın, tepedesin, o yerin üstündesin. Diğer arkadaş magmaya kadar inmiş eksi bir milyonuncu katta. Dolayısıyla eksinin böyle bir negatif tarafı var ki kendisi negatif oluyor zaten. Şimdi diğer iki arkadaşı kıyaslayalım. Hadi gel. Biri iki, biri on altı. Bu arada bak seni üçlüden kurtardım ha. Bu çakallığı da başka hoca yapmaz. Dolayısıyla bunu sekiz ile çarpıyorum. Çat burası sekiz oluyor. Çat burası on altı oluyor. Aa, bu aslında sekiz bölü on altıymış. Bu da yedi bölü on altıymış. O zaman önceki tabii ki de kim daha küçüktür? yedi bölü on altı daha küçüktür. Sonra da buraya sekiz bölü on altı yazabilirsin ama ben oraya nereden geldim? bir bölü ikiden geldim. Dolayısıyla bir bölü ikiyi yazıyorum. Tamam. İşte mevzu bu kadar. Bu derste burada biter. Tamam mı? Bu kadar yeterli. Rasyonel sayıları sıraladık ve devirli ondalık sayıyı da çok net bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Unutma. Bu dersi lütfen tekrar et. Ee, eğer P D F'sini, P D F'sini indirme şansın varsa mutlaka indir. Bundan sonra benim anlatımımdan sonra hemen çöz, bir beraber şöyle bir tekrar bir çözelim. Tamam mı? Evet. Sevgili yedinci sınıflar, bu ders bu kadar. Dediğim gibi bir videonun hazırlanması oldukça fazla emek istiyor. Soru yazması, P D, P D F'lerin hazırlaması vesaire vesaire. Ama sizin bunları takdir etmek için harcamanız gereken zaman sadece bir saniye. Yorum ve beğeninizi, beğenilerinizi eksik etmeyin. Siz anladığınız mevzuyu abone olarak da dediğim gibi kaçırmadan tüm videoları izleyebilirsiniz. Yakında yazılı kamplarımız da geliyor. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.